Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine burçların tarot açılımlarına başladık. Bugünkü burcum Koç burcu. Kartlarımı Koç burçları adına kardım. Onlar adına niyetlendim. Hadi o zaman Koç burçları da pozitif enerjilerini göndersin. Kartlara sorularını sorsun. Bakalım Koç burçlarım için kartlar neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Evet, sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç olanlar, bakalım kartlar sizler için neler söyleyecek. Evet sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç olanlar, hayatınızda olumlu bir değişiklik sürecine gireceksiniz. Bir durum aniden değişecek. Yani olumsuz düşündüğünüz bir süreç değil, aksine daha iyi bir sürece başlayacaksınız. Şansınızın yaver gittiği bir zaman diliminden bahsediyorum. Siz iyi fikirleri olan, sağlam adımlar atmayı seven bir karakterdesiniz. Bir durumda gerçeği göremeyebilirsiniz. O yüzden biraz zor bir başlangıç yapacaksınız. Lakin işleri kavrama, bir konu hakkında yorum yapma, her şeyi en iyi şekilde en iyisine doğru götürme isteği sizde mevcut. O yüzden takım ruhunuz ve lider ruhunuz söz konusu. Evet, geçmişte birçok olay, iş, kariyer, aile hayatı, birçok olayda üzüntüler yaşamışsınız. İyileşeceğiniz bir süreç var. Lakin sizin için çaba çok önemli. Kendinizi ilk önce olumluya doğru itmeli. Daha sonra bu olumlu enerjiyi çevrenizdekilere yansıtmanız gerekiyor. Olay ve kişilere farklı açıdan bakıp sabit fikirli olmamanız gerekiyor. Geçici bir durum olduğunu bilin. Bir duraksamada, bir dinlenme sürecinde olabilirsiniz. Ama bunun geçici olduğunu bilmelisiniz sevgili koçlar.
Hayatınızda küçük şeylerle daima mutlu olan bir yapıdasınız. Yalnız başınıza zaman geçirmek isteyebilirsiniz ara ara. Lakin bu sadece enerjinizi toparlamak için aklınızdaki olayla ilgili güneş kartı, aile, iş, sevgili, tüm konularda, aşk konularında olumlu, mutlu sonuç alacağınızı, sizin için hayatınızda bir başarılı sürece gireceğinizi söyler. Kendinize güvenmeniz lazım. Parlak fikirleriniz var. İlişkilerde yeri geldiğinde kıskanç olabiliyorsunuz. Evet, hissiyatlı olabilirsiniz. Çoğu konuda tüm sorumluluğu almak isteyebilirsiniz. Hayatınıza ya biri girecek ya da bir ilişki yeni bir aşamaya taşınacak. Barışma, nişanlanma, çocuk, evlenme gibi olaylardan bahsediyorum. Bununla birlikte parasal çabalarınız var. Yeni bir kariyer mevcut. Kendi kariyerinizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Bazen cömert, profesyonel olabiliyorsunuz. Lakin çoğu konuda kısıtlı da davranabiliyorsunuz. Başarılı bir zaman olacak hayatınızda. Size sunulan fırsatları kabul etmeniz gerekiyor ve emin olun iyi bir olaya vesile olacaksınız. Tekrardan devam ediyorum. Koç burçları için. Evet sevgili Koç burçları. Bir anda o kadar çok savrulup yorulmuşsun ki çabalamışsın. Hayatında belirsizlikler var. Yaprak gibi nereye gideceğini bilememişsin. Değişken durumları netleştirmen gerekiyor. Kalbini kapatıp acı çektiğini görüyorum. Bazen hakikatleri gizlemişsin. İyileşme dönemine gireceksin. Kötü günlerin geride kaldığını bil. Ruhsal olarak şifalanacaksın. Yaraların sarılacak. Çaresiz kalınan bir durum artık son bulacak. Kaderinde şanslı bir sürece giriyorsun. Dileğin aklında her ne var ise gerçek olacağını bilmelisin. Arzu ettiğine kavuşacaksın. Sadece korkuyorsun. Ya yine beklemediğim şeyler olursa, beklenmedik kayıplar, kaos, tartışmalar, uyumsuzluklar, bunları düşünüyorsun. Bir kavuşma var, bir ilişki yeniden canlanabilir, bir aşk yeniden ya da istersen hayatına yeni biri girebilir. Özlem duyduğun, mutlu olacağın o günlere geri döneceksin. Anne ya da babalık içgüdüsü yüksek olan bir yapıdasın. Olaylara şefkatli şekilde yaklaşmak istiyorsun. Aklındaki ya da karşındaki kişiyle sevgi olsun istiyorsun. Bazen birbirinize karşı çekiminiz olabiliyor. Arzulayabiliyorsun ya da onu isteyebiliyorsun. Bu da seni Gerçeği göstermemeye itiyor. Yani her şey yolundaymış gibi davranabilirsin ama aslında yolunda değildir. Ağlıyorsundur ama gülerek gösterebilirsin. İçindekileri farklı yansıtabilirsin. Bu şekilde duygularını da belli etmemeye çalışıyorsun. Çünkü karşındaki insan ya da aklındaki kişi sana çok acı vermiş, seni kırmış, üzmüş, çaresiz bırakmış. O yüzden tekrardan aynı şeyleri yaşamak ya da aynı doğrultuda ilerlemek istemiyorsun. Bununla birlikte devam edelim İskambil kartlarımla sevgili koçlar için. Evet. Sen engelleri kaldırdıkça birileri engeller koymaya devam edecek. Aklında birisi varsa, aklındaki kişi, hayatında birisi varsa hayatında süregelen ilişkin, yoksa hayatına girecek kişiden bahsediyorum. Duyguların karşılıklı olacağını bilmen gerekiyor. O engeller artık bir müddet sonra geride kalacak. Bir telefon görüşmesi söz konusu ama sen biliyorsun ki sevgiden çok bazı olayların olduğunu, yani kendinin hiçbir konuda kullanılmasını istemiyorsun ve sevginin öne çıkmasını istiyorsun. Çıkarcı tavırların ya da çıkarcı duyguların ortaya çıkmasını istemiyorsun. Kendinden yaşça büyük birisinin sana karşı duyguları söz konusu olabilir. Bunu fark edeceksin. Kendini biraz geriye çekebilirsin. Yakın arkadaşlarınla iletişimde olup bu konuları ortaya koyup irdeleyebilirsin. Akıl alabilirsin ama yine de kendi bildiğini yapacaksın sevgili koç. Hayatınla ilgili bakalım enerji kartları sana neler söylüyor. Bazen seni kimsenin anlamadığını, hiçbir konuda sana iyi gelmediklerini düşünebilirsin. Yalnız olmadığını bil. İlahi güçlerin seninle beraber olduğunu bil. Hayatınla ilgili, aklındaki olaylarla ilgili nasıl bir yol çizeceğini bilmiyorsun. Kendini korumak istiyorsun her kötülüğe karşı, sevdiklerini, çevrendekileri, hani onlara zarar gelmesin de ne olursa olsun dediğin zamanlar var. Enerjini doğru yönde kullanmalısın. Enerjin olumsuza doğru gidiyor. Kötüyü değil, iyi olan için mücadele etmen gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere kartlarım da sana zaten bunu söylüyor. İlahi varlığa teslim ol. Neye inanıyorsan, neyi istiyorsan o varlığa teslim olman gerekiyor. Bir şeyleri artık akışına bırakmak, hani Rabbine bırakman gerekiyor bazı şeyleri. Sen ve sevdiklerine güvene almak istiyorsun. Enerjin de bu doğrultuda. Herkes iyi olsun istiyorsun. Düşlerine, yapabileceklerine inanman lazım. Önün açık. Enerjin de zaten bu doğrultuda iyi anlamda hem de güzel bir anlamda. Enerji kartlarım hayatında olabilecek aksiliklerin olacağını, lakin olumlu olacağını, tekrardan ikili ilişkilerde sorunlar yaşadığın için canının çok fazla sıkıldığını ve aynı şeyleri tekrardan istemediğini gösteriyor. İş, kariyer ile ilgili olaylara olumlu yaklaşıp profesyonel olarak bir kere daha düşündüğünde senin elinden kaçacak hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük Koç burcu tarot açılımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.